Selamünaleyküm arkadaşlar. Bol şanslar. Ee, mutlu hafta sonları, keyifli bir gün diliyorum. E, şans da yanımızda olsun. E, on koşulu bir İstanbul programı var. E, ben sizin kurgularınıza yardımcı olmaya çalışacağım yine her zamanki gibi. Önce kendi tuttuklarınızı ilave edip benim de analizini yaptığım atları beğenirseniz öne alıp e, bir kurgu oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. E, çok da fazla uzatmadan hemen yorumlarıma geçiyorum. Kısa kısa geçeceğim. Tuttuğum atları öne aldım. Bankolarımdan bahsedeceğim. E, şans yanımızda olsun diyorum. İlk koşuda üç numaralı, birinci koşuda üç numaralı Mevlüt Reis Bursa'dan çok hazır geldi arkadaşlar. Net bir şekilde orijin itibariyle zaten buranın en iyi atı, e, kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum Mevlüt Reis. E, takibimize devam edeceğiz. İyi bir at. E, bugün de ilk yarışını kazanabilir diye düşünüyorum. Sonrasında altı numaralı e, Peter Panther Dream. Bu atın da idman pisti İstanbul'da çok iyi görünüyor. E, bir numaralı Ekaraş yine idman pistinde iyi gördüğüm atlardan biri. dört numaralı Miçi Kocaeli'den çok hazır geldi. Bu atın da altını çiziyorum. Burada e, Kocaeli pistinde yaptığı galopları buraya yansıtırsa buranın bombası olabilir. Ve son olarak da dokuz numaralı Anadolu Sefası diyorum. beş atla geçmeye çalışacağım arkadaşlar bu yarışı. Sıralamam üç, altı, bir, dört, dokuz. E, ikinci koşuda önceliğim dokuz numaralı Talya of Us. Yarış biraz sürate binerse bence kazanacaktır. E, takibe devam. Eğer kötü koşarsa ilk çim yarışında not alalım arkadaşlar. Bu at iyi koşacaktır. E, çimde daha iyi koşacaktır ama bugün de sentetikte, uzun sentetikte yarışın biraz sürate binmesi durumunda. E, dokuz numara Talya of Us buranın kazananı olabilir. üç numara September ikinci şansı bende. Son yarış startı biraz ağır aldı ama sonlardaki çabası bence çok olumluydu. Bugün startı iyi alırsa kazanan olabilir. bir numara Pranayama da e, burada istetme olarak bulunması gerekir diye düşünüyorum. Bu yarışta sıralama dokuz üç bir. Üçüncü koşuda üç, yani dört atın olduğu bir yarış. Bence dördünün de şansı var. Sadece bir attan bahsedeceğim ama e, burada e, tuttuğunuz atları siz yazın. Ben üç numara Elit Dayı'dan başlayacağım. E, bahsedeceğim. Önde istediği tempoyu koyacak bu yarışta ve bu yarışta kapalı gözlük çıkardılar. E, çok ters etkili bir performans gelebilir diye düşünüyorum. Zor koşuyu üç numara Elit Day kolaya çevirebilir. E, bir riskli bir banko tercihi olabilir. Yıkıyorsanız da zaten bu yarışı hepsi yapın arkadaşlar. Hiçbir at ayrılmaz. E, dördüncü koşuda beş numara Winstory Banko. Neden Banko? En yakın rakibinden dört kilo aşağıda koşacak ve ben e, bu grubu da geçmesi, bu grubu geçeceğini düşünüyorum. E, beş numara Winstory'nin yanına at önermiyorum. Dördüncü koşu beş Banko. Beşinci koşuda bir numara Ağatlı Ankara'dan hazır gelmiş bir yarışı. Ankara atları biliyorsunuz İstanbul'a geldi, hazır geldi, bütün hazır geldiğinde bütün atları geçebiliyorlar. E, Ağatlı bende bir tık önde. Rakip aşamasında dört numaralı Ava Biladi. Bu atı takip edin arkadaşlar. İdman pistinde muazzam bir eşkali var. E, uzun çimde de etkili e, koşabilecek bir görüntüsü var bu atın. İlk yarışını kazanabilir. Dikkat edelim. Bu atı takibi alalım. dört numaralı Ava Biladi. Sonrasında üç numaralı Gonzalo. İdman pisti iyi gördüğüm atlardan biri. sekiz numaralı Degaş ve dokuz numaralı Fefa Tuka diyeceğim. Bu yarışta beş atla geçmeye çalışacağım. Benim sıralamam bir, dört, üç, sekiz, dokuz.
E, altıncı koşuda e, handikap on beş dört yaşar Araplar ve bu yarış sürpriz olur. Ama ben size dört at önereceğim. E, tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. altı numaralı Emir Eres bence e, etkili performans gösterecektir. Sentetikte sonları çok sert yüklenebilir. İyi yerde dönebilirse kazanan da olabilir. Düzlük, düzlük dönürken e, sprint yerini iyi ayarlarsa çok iyi. Sonlarda yüklenecektir. Bir Karaman Efe uygun grupta kiloya rağmen yedi Sava var. Startı iyi alırsa dışarılardan dolanıp öne gelip önde tempo yapabilir. Bunu da başarabilirse sonuna kadar direnebilir. Ve dokuz numaralı Mavi Sakal'da buranın bombası olarak tutuyorum. Ben dört at önerdim. Yani tuttuğunuz atları buraya ekleyin. altı, bir, yedi, dokuz önceliğim. Sadık Eli Yeşil koşusunda sekiz numaralı King Runner ben de bir tık önde çıktı. Bu sene bu attan çok etkili performans bekliyorum. yedi numaralı Gracias Sinyo son yarış starta kadar kulaklıkta gitti. Kötü performans gösterdi. E, bu yarışta starta kadar kulaklıkta gitmeyecek. Eskisi gibi düz bir şekilde gidecek. E, yani bugün de etkili performans göstermesini bekliyorum. Uzun çimde etkili koşacak pedigrisiyle. bir numaralı Anadolu Koparan grubun iyi atı. Bugün e, çim pistte etkili performans göstermesini bekliyorum. on bir numara Sword Master bir tane daha uzun galobı, bir uzun galobunu görsem onu da öne arabilirdim. Sanki işleri eksik gibi geldi ama grubun iyi atlarından biri ve iki numaralı Bank Enkot da buranın bombası olabilir. Son sentetik yarışı çok iyiydi. E, sekizinci koşuda önceliğim üç numaralı Bright Top Ankara'dan e, geldi bu yarışa. Bir tane sıfır iki yapmış. Bir tane daha sıfırı görsem net banko önerecektim. bini sıfır iki yapmış. Bir tane daha bin galop görsem net banko önerecektim. Onu göremediğim için yanına bir Luminary öneriyorum. Sınırda koşuyor tam mesafesi. bin dört yüz bir olsa gelmez bu at. Öyle düşünüyorum ben. Bugün önde boş kalacak ama ben gene de uyudum son yarışını açıkçası. Ben, ben beğenmedim bu atın. Sonunda da biraz yavaşladı. Grup o günkü yarışta rakip olmadığı için, ciddi rakip olmadığı için de kazandı. Traktörde istetme olarak bulunsun bence büyük oyuncular için. dokuzuncu koşuda dört numara Kings Rangstrom bu at dokuzuncu ayda bile yarış koşabilecek durumdaydı. İyi diş oldu. Ondan sonra ara verdiler. Aradan sonra yaptığı galoplarında muazzam görüntüsüyle dört numaralı Kings Rangstrom bence kazanmaya yakın. yedi numaralı Sandop Neçir ilk rakibi. altı numaralı mister Preto İdman pisti iyi atlardan biri. Üçüncü rakibi, ikinci rakibi ve son olarak on numaralı Intelligence e, bu atta idman pistinde iyi görünüyor. Benim sıralamam bu yarışta dört, bir tık önde, yedi, altı, on. Son ayakta dokuz numaralı Arısan Banko. Neden Banko? Niye Banko? Şimdi Arısan son koştuğu gruba bakacak olursak e, bu grubu çok rahat geçmesi lazım bu kilo. Aynı yarışı tekrar etmesi lazım yalnız arkadaşlar. Ben o aynı yarışı tekrar, yani aynı yarışı, aynı koştuğu yarışta, o yarıştaki koştuğu performansı bugün de görmek istiyorum. E, bunu göremezsem yapacak bir şey yok. Zaten yatarız.
Yani Arısan son yarışında Niğbolu, Kral Ömer, Nakış, Özgür Fatih, e, Arısan. E, böylesi bir grupta bir iki yirmi yedi yirmi biten yarışı iki yirmi yedi altmış yedi üç boy geride beşinci oluyor. Ve o yarışta elli altı buçuk kilo koşuyor. Bu yarışta elli bir kilo koşuyor. beş kilo koşu, beş kilo aşağıda koşacağı bu yarışta e, dokuz numara Arısan bu yarışı kazanmasını bekliyorum. E, son yarış performansını bugün de gösterirse bence bu grup geçer. Gösteremezse yapacak bir şey yok. Ben son yarış performansını bugün de görmek istiyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Şans yanımızda olsun.